Arkadaşlar merhaba, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Annem bize tırşık yapıyor. Ne yapıyorsun anne?
Merhaba arkadaşlar, öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bu bizim e, Gaziantep yöremize ait e, tırşık yapımı. Bu e, böyle doğrarız biz bunu ince ince, küçük küçük. Yeşil, sıcak suda e, bekletiriz biraz e, zehiri çıksın diye. Ellerime gördüğünüz gibi eldiven taktım. Çünkü bu elimizi e, çok kötü kaşındırır, kabartır. Onun için bunun e, zahmetli bir yemek ama güzel bir yemek. Bunun her sene vakti zamanı geldi mi bizim büyüklerimiz yaparlar. E, çok da faydalı, şifalı bir yemektir. E, evet, bunun içerisine ne koyuyoruz? Nohutumuz var, dövmemiz var. E, yıkamış olduğum, doğramış olduğum, aslında bunun adı pancar. E, pancarımızı şöyle sıkıyorum. Koyuyorum gördüğünüz gibi. Ve güzel. E, pişti mi e, çok güzel bir yemek gerçekten. Tırşık. Bu geceden bastırıyoruz biz bunu. Zehirini iyice atsın diye. Evet, gördüğünüz gibi bunu geceden yapmamız gerekiyor. Bir gün öncesinden yaptık mı ertesi günde iki saat pişme süresi e, pişecek. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar tencereme attım. Bunun olmazsa olmaz e, neyi var?
Yoğurdu.
E, ayran. Yoğurt koymayacağız.
İşte.
Bunu böyle karıştırdık.
Ayranı. Ayran da yoğurttan olduğu için.
Ayranımızı Bismillah koyuyoruz. Olmazsa olmaz ayranımız. Ayranını koyduk Merveciğim. Gördüğün gibi bunu böyle karıştırıyoruz.
Evet.
Ee, biraz bir yoğurt kovamız kadar da gördüğün gibi suyumuzu koyduk. Ilık su olacak buna. Ne sıcak ne soğuk. Ilık. Böyle. Birazcık daha su ilave edersek. Evet, güzel bol ayranlı oldu. Evet, tuzumuzu da atıyoruz.
Tuzumuzu da attık ve şöyle bir karıştırdık. Efendim, e, sıra bunun üstünü, yani yüzey kısmını unla kapatacağız efendim.
Unla.
Evet, unla. Unla kapatacağız. Sabahta e, unu bunun acısını almış olacak. Hamur kıvamına gelmiş olacak ve çekeceğiz. Toplayacağız, atacağız. Sonra kaynara koyacağız. Tekrar sonra size göstereceğim pişmiş olarak. Teşekkür ederiz.
O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.